Bir.
Merhabalar, bugün sizin hep birlikte Eyvah Para Yandı deneyimizi yapacağız. Bugün bir misafirimiz var. Deneyimizi yaparken o da bize eşlik edecek.
Yeşim Dalgıçer, İnadına Aşk dizisinde Leyla karakterini canlandırıyor. Bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Ne demek bu keyifli ortamda?
Evet, şimdi arkadaşlarımız deneyin nasıl yapıldığını ve malzemeleri sizlere söyleyecekler.
Evet. Deneyimizin adı Eyvah Para Yandı deneyi. Kullanacağımız belirli malzemelerimiz var. Kağıt banknot, maşa, çakmak, tuz, renkli alev için tuzu kullanıyoruz. %50 alkol ve %50 su karışımı olan homojen bir karışım elde edeceğiz. Hemen geçelim. Evet. Şimdi.
İsterseniz beraber yapalım deneyimizi.
Tamam. Evet. Şimdi.
Merveciğim yardım edeyim ben.
Aman hocam diye <laughs> şey karıştırmayalım malzemeyi.
Evet. Yok, alabilirsiniz. Etil alkol o.
Bu etil alkol <laughs> içermiş.
Evet. Suyumuzdan 50 mililitre koyacağız. Diğer kaba da veya diğer beherimize de etil alkol. Siz koyabilirsiniz 50 mililitre.
Buna mı?
Evet, aynen.
Vereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha babam sınıfına çevirmeyelim hocam.
Evet.
Yok, tehlikeli bir deney değil.
Evet.
Öyle mi? Evet.
Bunları bu beherin içerisinde karıştırabilirsiniz ikisini.
Şöyle karıştırırsam bir şey olmaz değil mi hocam?
İçerisine dökebilirsiniz. Yok, hiçbir şey olmaz. Ne oluşuyordu kızlar? Bunları karıştırdığımız.
Ne oluşuyor kızlar? Hı?
Homojen bir karışım, yani bir
Oluşuyor.
Ama şey.
çözelti elde etmiş oluyoruz.
Ve şimdi görüyoruz onu. <laughs> Ah, çok eğlenceli ya.
Evet.
İçerisine bir miktar da tuzumuzu koyacağız. Şurada spatulumuz var, bunu da koyabiliriz.
Bir kaşık mı hocam?
Yani bir kaşık yeterli bir miktar. Sonra onu karıştırıp iyice çözülmesini sağlayacağız.
Biraz daha koyayım mı?
Yeterlidir. Karıştırabilirsiniz. Tuz iyice çözününceye kadar.
Çok güzel karıştırırım ben.
Bu arada deneyimizin amacından bahsetsin arkadaşımız.
Evet.
Deneyimizin amacı farklı maddelerin yanmasının aynı ortamda gerçekleşmeyebileceğini gözlemlemek. Burada da zaten reaksiyonumuzun formülü yazıyor. Şimdi de göreceğiz.
Bu bir yanma reaksiyonu ve sonucunda enerji yani ısı açığa çıkıyor. Egzotermik bir reaksiyon olacak. Burada yanan maddemiz ne olacak? Para değil, etil alkolümüz yanacak.
Alkol.
Evet, parayı yakmayalım. Bana kalsa hocam okulu da yakarım ama.
Karıştı mı acaba?
<laughs> Oldu galiba sanki.
Birazcık kaldı. Biraz daha karıştıralım.
Olmamış.
Tuz.
İsterseniz siz tutun. Parayı ben ıslatayım.
Bu tuz bunun içinde karışmıyor hocam. Bir şey yanlış yapmış olmayalım.
Yok, hayır. Çözünür. Biraz daha karıştırırsak.
Evet.
Böylelikle çözülmeyi hızlandırmış oluyoruz.
Ha, evet.
Tamamdır, yeterlidir. Şimdi paramızı şöyle ben içerisine daldıracağım, sonra size vereceğim. Burada karışma bulansın istiyorum iyice.
Olaylar, olaylar.
Şöyle size vereyim. Kızlar, ben çakmağı alabilir miyim?
Ha, siz karıştırdınız, ben de yakacağız hocam.
Evet. Şöyle, evet.
Tamam. Peki. Allah bismillah yavrum.
Şöyle kaldırabilirsiniz.
Kaldırıyorum.
Bir şey olmaz. Sonra yandıktan sonra lavabonun içine koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi paramız yanmıyor ama yanan neyimiz?
Gördüğünüz gibi.
Etil alkolümüz.
Evet.
Yanıyor. Bir daha daldırabiliriz içerisine. Siz şöyle bir karıştırın.
Tabii hocam. Karıştırmak benim işim değil.
Bir daha yakalım. Alevi gözlemleyelim.
Allah! Parayı kaçırdım hocam. Nasıl yapacağız şimdi? <laughs> Ay ben.
Alabiliriz maşayla. Bu şekilde. Aslında bu bildiğimiz kolonya, yani etil alkol, sadece içerisinde esansı yok. O yüzden çok da zararlı değil.
Tamam.
Çok zararlı bir kimyasal değil. Ben bir daha yakayım.
Kolonyaymış. Etil alkol deyince böyle bir şey oluyor insan.
Gördüğünüz gibi alevimizi gözlemliyoruz.
Allah elim yanıyor diye. Ve para yanmıyor.
Evet.
Yanan şey.
Deneyimizde bugün bize eşlik ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Zahmet oldu sizlere.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Estağfurullah, ne zahmeti.